Mersin'de yaşayan sanatçı Mersinli Aydın kardeşimizin bugün altı ay önce çıkmış olduğu ve artık arabada yaşayacağını karar verdi. Kendisi kiralardan dolayı ve ev sahibinin çıkartmasından dolayı bundan sonra artık burada kendi arabasında yaşayacağını belirtiyor. Şöyle gelelim.
Gel
Aydın kardeşimiz gördüğünüz gibi bu şekilde malzemeleriyle birlikte kendi arabasında yaşamını sürdürüyor.
Evet.
Aydın abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Ne yapıyorsun abi?
Vallahi kiralar malum yüksek.
Evet.
Ben de arabada yaşamaya karar verdim. Yaklaşık altı aydır böyle. Yani böyle yine duş almadan geldim. İyi oldu.
Duş aldın.
Evet, duşumu aldım, hatta ıslahım şu an. Üzerimi değişecektim.
Biz geldik.
Aynen değişemedim. Ama sizin gelmeniz çok iyi oldu.
Ee,
Hoş geldiniz tekrar.
abi neden arabada yaşıyorsun? Neden böyle bir karar aldın?
Vallahi kiralar malum yüksek. Çok yüksek. Ödeyemiyorum. Ee, ben de dedim arabaya geçeyim. Öyle bir deneyeyim şansımı. Ya şu anda alıştım. Zor oluyor tabii. Çok zor oluyor ama alıştım. İşte küçücük arabayı mutfağa çevirdim. Salona çevirdim. Hani her yerine bir şey kullanıyorum şu anda.
Her tarafını aktif kullanıyorsun.
Tabii tabii şu anda
Gördüğümüz gibi arabanda klima da yok ve hava oldukça sıcak. Bunlara karşı nasıl bir çözümün var?
valla klima yok arabada. Ee, camları sonuna kadar indiriyorum. Sıfır olmak şartıyla. Ayak ayaklarımı da camdan çıkarıyorum dışarı kapıdan ki insanlar arabada kaldığımı görsün. Yani e, arabada uyumu, uyuduğumu bilsin ki gelip bir şeyler alacak çalacak olmasın veya ben rahatsızlık vermesin diye. O şekilde öyle kalıyorum ama yine sıcak oluyor ama alıştım.
Herhangi bir sorun yaşadın mı şimdiye kadar?
Valla ilk başlarda yaşadım. Hani gelip e, çünkü korkuyordum, camları ta- tam kapattığım halde birkaç kere hani arabayı açmaya kalktılar ama ben o an sese uyanınca e, artık onlar da arabada kaldığımı anladılar. Çünkü genelde aynı mahallelerde kalıyorum. O yüzden şu anda alıştım ama ilk başta ilk bir ay çok zorlandım.
Genelde bilindik mahallelerde kalıyorsun.
Tabii.
Daha güvenlikli, kameralı olan yerlerde kalıyorsun.
Tabii. Kameralı güvenlik yerde kalıyorum şu anda. Kafam rahat.
Duş olayını nasıl yapıyorsun?
Valla duş olayını böyle belediyenin sahilde insanlar duş aldığı yerler var. Denizden çıkınca. Ben de onlar gibi duşumu orada alıyorum ve böyle tanıdık işte site falan olursa bahçede alıyorum. Az önce bahçede aldım mesela. Onun gibi yani.
İzzet Emmi'yi tanıyorsun.
İzzet Emmi Türkiye tanıyor. Yani ben tanımamam ayıp olur.
Gerçekten e, sesin çok güzel, dinledik.
Bu arada e, evet sesi de e, güzel. Kendisinin bir kaseti var. Doğru mu?
Tabii tabii müzisyenim. Albüm yaptım. E, klip çektim. Birkaç kere sahne aldım ama sonradan işte böyle hayata küstüm.
Uzak durdum, geri durdum biraz ama tekrar başlamak istiyorum. Yani sağ olsun dinleyenler sesimin güzel olduğunu söylüyor. İşte ben de nacizane söylemeye çalışıyorum.
Evet. Arabanın orada önünde bir sesini alalım.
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 Buyurun gel gel.
Tabii tabii olur.
Evet, yani bu arada da yetkililere bu değerli kıymetli müzisyen kardeşimizi
Sahip çıkalım Mersin'imizin çocuğu, sanatçımız Mersinli Aydın kardeşimizden şimdi bir parça dinleyelim o güzel sesiyle.
sahip çıkalım Mersin'imize. Evet, sahip çıkalım. Dinleyelim. Aynen.
Güllerim kurudu gönül dalında, senin için çoktan geçtim canımdan. Bir tek senden geçemedim gülüm oy oy oy. Senin için çoktan geçtim canımdan. Bir tek senden geçemedim gülüm oy oy oy. Sana olan aşkım yalan değildi. Hangi gönül senin kadar sevildi? Aşk önünde padişahlar eğildi. O dik başın eğilmedi gülüm oy oy oy.
Tebrikler. Bravo.
Tebrikler.
Gerçekten muhteşem bir sesin var.
Ağzına yüreğine sağlık. Gerçekten buna inan seni en kısa zamanda keşfedip daha zirvelerde göreceğiz inşallah.
Sağ ol İzzet emmim. İnşallah, inşallah İzzet emmim.
İnşallah bizim de.
Ee, başını sokacağın mutlu bir evin, güzel bir yuvan olur. İnşallah araban da sırf piknikten pikniğe gitmek için kullanırsın.
İnşallah İzzet emmim, inşallah.
İnşallah İzzet Emmi'nin dediği her yer yeşeriyor.
Allah razı olsun senden.
İnşallah sen de yeşerirsin yiğidim.
İzzet emmi sağımda, solumda Özlem Başoğul. Artık çok teşekkür ederim, sağ olsunlar.
Allah razı olsun. Tamam.
Çok sağ olun.
Tamam.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde Mersin'imizin sanatçısı güzel bir kardeşimiz, kıymetini bilelim.
Kıymetini bilelim, sevelim, sanatçıyı koruyalım. Aynen.
Çok sağ olun İzzet emmi. Çok sağ olun.